İşte büyük gün geldi. Bugün özgürlük günü olacak. Hadi.
Avukat çok uzun sürmeyeceğini söyledi. Daha önce verdiğimiz ifadelerden bir farkı olmayacakmış.
Yeniden anlatıp yeniden yaşayacağız yani. Cansu'ya ne olacak acaba?
Affettin mi onu?
Ben söylediklerini anlattım işte. Onu uzun zamandır bu kadar içten görmemiştim. Yaptıklarının cezasını çekmiş gibi görünüyordu. Gerçekten.
Neler yapacaksınız bugün? Mehmet sen bir böyle bir sabah işi falan diyordun.
Bakacağım işte.
Hatice hala sen Gülfidan'la mısın bugün?
He. Benim için de bir değişiklik olur.
Ana para vereyim de elin boş gitme ya.
Oğlum ben onun parasını ayırdım, sen merak etme ha.
Babam da artık bugün mahkemeye gider herhalde.
Yok yok. Göresim yok o deli kızın yüzünü. Ben kahveye gideceğim. Şu mahkeme işi de hayırlısıyla bir bitse de rahat etsek.
İnşallah.
Çeksin cezasını Allah'ın manyağı.
Bugün büyük gün yani. Bakalım. Bayağıdır bekliyorduk. Güzel olacak inşallah.
Sabreden derviş muradına ermiş.
Buraya gelmek zorunda kaldığımız için üzgünüm.
Ya söyledim ya, iyiyim ben. Cansu için üzülüyorum. Gerçekten inanıyorum ona. Pişman olduğunu gördüm. Ne yapacaksak yapalım da gidelim hemen.
Cansu İlhanlı, Emir Sarrafoğlu, Feriha Sarrafoğlu.
Cansu'nun psikolojik sorunları vardı. Bize yaptıklarını da bu yüzden yaptığını düşünüyorum. Tedavisinin olumlu sonuçlandığını görecek kadar tanıyorum onu.
Tanık Lara Atabey'i dinleyelim.
Cansu'yu o gün gördüğümde tuhaf görünüyordu. Durgun ve donuktu. Ya fare zehirini torbadan düşürdüğünde... Ben o gün zaten polise verdiğim ifadede her şeyi açıkladım. Bence bugün burada başka şeyleri açıklamam lazım. Cansu onları zehirlediğinde yani biz zaten Cansu'nun tedavi olduğunu sanıyorduk. O gün tıpkı bugünkü gibi ilaçların etkisi altında olması gerekiyordu. Ama değildi. Çünkü Sanem Hanım ona ilaçlarını vermiyordu. Annem de, ben de bizim yanımıza defalarca Cansu ilaç verdiğini ve bu ilaçla defalarca yuttuğunu gördük. Ama kan tahlillerinde ilaç yerine vitamin çıktı. Ve Cansu Sanem Hanım'ın velayetine geçti.
Okulun ilerisinde bekliyorum.
Hande konuşmamız lazım.
Biliyorum, konuşacağız. Ama önce halletmem gereken bir iş var.
Konuşmamız lazım diyorum. Bizden önemli ne işin var?
Koray, konuşacağız. İnan bunu senden daha çok istiyorum.
Yine hangi oyunun peşindesin Hande?
Merak etme. Bizimle ilgili bir oyun değil.
Bizimle ilgili bir oyun değilmiş.
Söylediğim gibi bu iddialara gereken cevabı Cansu da verecektir zaten.
Yeni bir tanığın dinlenmesini talep ediyorum.
Benim anlatacaklarımın bu zehirleme olayıyla belki direkt bir ilişkisi olmayabilir. Ancak Cansu İlhanlı'nın bu duruma nasıl geldiğini anlamaya bir miktar yardımcı olabilir belki. Biz Haldun İlhanlı ölmeden önce biz bir dönem Sanem İlhanlı ile bir ilişki yaşadık. Ve o dönem benim yaşadığım teknede birlikteyken Sanem İlhanlı'yla Haldun İlhanlı bizi görmüştü. Ve o sırada kalp krizi geçirdi. Öldü.
Hanımefendi.
Beyefendinin anlattıkları dava konusu dışındadır Sayın Hakim. Müvekkilim davalı değildir. Tanık konumundayken sistemli ve etik dışı bir şekilde davalı konumuna getirilmek istenmektedir.
Duruşmaya bir sonraki celseye kadar ara verilmiştir.
Kaptan bekle.
Hande, bana hiçbir şey hatırlatmana gerek yok. Ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım ben.
Yapman gereken doğru olandı kaptan.
Biri beni eve götürsün. Ne olur beni eve götürün. Bunun hesabını verecek. Bana yaptıkları umurumda değil. İlaçlar filan. Ama babamı aldatmanın hesabını verecek. Babamın nasıl öldüğünün hesabını verecek.
Cansu sakin olman lazım.
Her şeyini alacağım. Yemin ediyorum her şeyini kaybedecek.